Aa! Ananı! Aa!
Ne oldu lan?
Aa!
Ne oldu? Ne oldu lan?
Elimi kestim ya.
Neyle kestin? Ana. Gel hele gel gel gel.
Ha, gel sen gel buraya gel. Kanka. Gümüş. Antika. Nereden baksan 200 gramı var. Nakidi yüklü. Büyük para yaptım, uyandırıyorum.
Şöyle güzelce kırışıyoruz onu gidip o zaman.
Tabii tabii. Kırışıyoruz.
Dört pay.
Bak. Şöyle. 1, 2. Onun payını da size veriyorum. Siz ona verirsiniz.
Çok ağır şerefsizsin ha.
Siktir lan.
Artist.
Boy verin. Gümüş kolye buldum lan. Gel bak oğlum, 900 ayar ha.
Arkadaşlar.
Oğlum gel lan, üstünde kal.
Hadi beyler burayı boşaltıyoruz.
Neyi nereye boşaltıyorsun kardeşim?
Deveye bak. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan burada?
Allah Allah.
Sus lan.
Birader biz de buranın çocuğuyuz. Yabancı değiliz biz. Yaşamayı seviyoruz.
Lan hadi boşaltıyoruz burayı. Alo. Hadi oğlum çık sen de oradan ya.
Ne çıkacağım lan tombalak? 400 metreye kadar devletin malı. Yarrı!
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Orospu çocukları. İptenin evladı. Memleketi soydun. Lavuk geliyor. Sanki başka bir şeyden bahsediyormuş gibi yapıyor. Baktı lan, gördü galiba.
Yok yok.
Sen ne yaptın?
Buraları temizledim işte. Bir şeyler yaptım he.
Ha? Güzel. Ne yaptın? Bak.
Bir şey mi dedim Pavarotti?
Efendim abi?
Bir şey mi dedin?
Yok abi, biz arkadaşla bayiliği düşünüyorduk. Hani burada nasıl durur? Büyük mü gelir, küçük mü gelir dükkan diye.
He?
Bayilik abi.
Her işin bir çaresi bulunur Pavarotti.
Artiste bak, dağıttı buraları, çakıl makıl bir şey bırak.
Asım çakılına sokayım. Al. Al, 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 al.
Welcome on board, meine lieben Freunde. So, in einer halben Stunde hauen wir ab und schmeißt die Rest von Kondoms in dieser Box. Okay?
Hop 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 hop.
Fico, Fico, Fico. Was ist das, Fico?
This is prezervatif kaptan.
Ja, ich weiß. Warum hast du das nicht benutzt?
Aşıklar canlarıyla oynarken üstleri çıplak olur kaptan.
Was?
Yani et ete değmesi lazım kaptan. Special life, special life.
<laughs> You mean this is my special life?
Yes.
Hau ab von mein Schiff, du Arschloch. Hast du mich gehört? Get out on my ship!
Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Get out!
Ulan amma değerli gemim varmış ha.
Get out!
Bağırma lan milletin içinde! Hav! Siktir git! Hav! Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Tomografi sonuçları,
Güzel.
röntgen sonuçları,
Röntgen sonuçları. Enfes.
idrar tahlili sonuçları,
İdrar tahlili sonuçları. Pırıl pırıl.
kan tahlili sonuçları,
Kan tahlili sonuçları. Bu umduğumdan daha iyi.
at yarışı sonuçları.
At yarışı sonuçları. Yavrum şurada yapmayın şu hareketleri ya.
Senin de izin gününü mahvettik. Kusura bakma ne olursun ya.
Aa, o ne biçim laf Deniz? Biz arkadaşız. İstediğin zaman arayabilirsin. Hem müsait olduğum bir akşam baş başa yemeğe çıksak diyor.
Doktor bey.
Efendim Musa.
Başhekim dedi ki öyle ortalıkta dal dolaşmasın, altına pantol giysin dedi.
Çok mu hoşuna gitti? Daha devam etmek ister misin?
Hocam iyi misiniz? Hocam oradan çıkış yok. Orası lavabo.
Ne taraftansa bir an evvel çıkalım.
Buradan buradan.
Güldür bir damlacık kanım akmazsa öldürürsen sen öldür. Asım sal suyu gelsin hadi.
Hoppala.
Ya bırak şimdi hoppala hoppala, sal suyu gelsin oğlum ya. Abini dinle. Allah Allah.
Hayda.
Ne haydası oğlum? Bundan sonra böyle dolaşacak abin. Toplum saygı duysun biraz. <laughs> Kalk bak kalk kalk. Hadi hadi sen de geliyorsun.
Nereye geliyorum ya? Sabah dükkan açacağım.
Ne dükkanı yavrum? Papaz büyüsü bozmaya gidiyoruz. Ben dükkanını kapattım bak. Hadi.
Papaz büyüsü mü?
Ya açık çek dedik, konuştuk ya, kadın güzel dedik.
Hasta mısın?
Farz et ki hastayım. Tedavi edebileceğim mi?
Hayır.
Daha niye konuşuyorsun? At.
Süleyman abiye ne cevap vereceğim peki?
Asımcığım bu dünya ne sana ne bana ne Sultan Süleyman'a kalmış. Boş ver Süleyman abini. Bak sonunda papaz olacağız seninle ha. Ya işin bereketini kaçırıyorsun Asım konuştukça. Allah'ını seversen sus, abine güven, bereketini kaçırma. Ben seni hangi gün kötü işe soktum Asım ya? Tut lan şunu. Bir küçük su dökeyim.
Abi ben gideyim mi?
Ya bak ben gideyim mi? Nereye gidiyorsun oğlum? Ya gidilecek zaman var, gidilmeyecek zaman var Asım. Ben gideyim mi ne demek ya? Kafanı indir. Ata bak ata. İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım.
Deniz Hanım'a bakmıştık.
Deniz Hanım mı? Bir saniye canım. Canım.
İyi akşamlar abi. Deniz Hanım'a bakmıştık ama burada mı?
Şimdi burada Deniz Hanım falan yok da siz ne ayaksınız lan?
Abi bizim bir insani durumumuz vardı da. Yani
Lan oğlum papaz mapaz ne şekilsiniz lan siz? He?
Abi biz bunun yüzünden şey yaptık.
Sen sus lan. Vitaminsiz. Sen yaşına başına bakmadan utanmıyor musun lan duvara işemeye he?
çok, çok özür dilerim. Yani arkadaş çok ısrar etti abi. Ben de şey yapamadım.
Sen!
Stren?
Süre?
Ben?
Sen!
Efendim abi?
Siktir lan sen! Eşşoğlu eşekler!
Affınıza mağruren bazı sorularım olacak. Aranızda cenabet var mı? Yani rüyasında rüyalanmış olabilir. Partneriyle iş pişirmiş olabilir. Ne bileyim manuel takılan olabilir. Sırayla gidelim. Asım seni geç. Aydegül.
Yo tabii.
YouTube orada mı izleyeceğiz? Selen Hanım. Selen Hanım. Ananı sikeyim. Hey! Ulan bu neydi ya?
Abi ne oldu?
Ananın. Abi ne oldu? Abi ne oldu? Git kendin bak abi ne oldu? Ulan o neydi ya? Kendimde miyim ben ya?
Yardım edin bana. Yardım edin.
İyi misiniz?
İçimde biri var.
Hamile misiniz?
Biri bedenimi ele geçirmeye çalışıyor.
155'i arayayım mı?
Zihnimin içinde şeytan olduğunu söylüyor.
Kurtar beni.
Aa, hanımefendi, hanımefendi.
Asım. Asım.
Efendim abi.
İçeride misin lan?
İçerideyim abi. Gelsene.
Kız orada mı kız?
Burada abi.
Sıçarım ben böyle işin içine ha. Ulan don ıslak, çorap ıslak. Halüsinasyonlar görmeye başladım ya.
Günaydın.
Günaydın Deniz Hanım.
Size bahçede kahvaltı hazırlattım. Ben bir süredir işe gidemiyorum. Bir uğrayıp geleceğim. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa Aydagül size yardımcı olacak. Her şey için teşekkür ederim Fikret Bey.
Estağfurullah.
Size afiyet olsun.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.